Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Pek muhterem kardeşlerim, kadim dostlar gruplarımızın okumuş oldukları hatimler ve sure-i celileler var. Allah nasip ederse onların duasını yapacağız. Dilimizin döndüğü kadar Yüce Mevlamıza, Rabbimize yalvaracağız. Buyurun hep birlikte amin diyelim. Rabbimize yalvaralım, ondan isteyelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Subuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh ve Rabbul arşil azim. Allahu la ilahe illa huve Rabbul arşil kerim. Hasbunallahu ve ni'mel mevla ve ni'men nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir ya Rabbel alemin. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el azim, el kerim, ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve etubu ileyh. La ilahe illallah yef'alu ma yurid. Allahümme entallahu la ilahe illa entel ganiyyu ve nahnul fukara. Allahümme enzil aleynel gayfe vec'al ma enzelte lena kuvveten ve belagan ila hin. Allahümme Rabbena enzil aleyna maideten mines sema tekunu lena iden li evvelina ve ahirina ve ayeten mink varzukna ve ente hayrur razikin. Allahümme esqina gaythen muğithen meri'en nafi'an gayra darrin acilen gayra acilin. Allahümme esqina, Allahümme esqina, Allahümme esqina ya Rabbel alemin. Allahümme aghithna, Allahümme aghithna, Allahümme aghithna ya Rabbel alemin.
Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azim. Ey rahmeti ve mağfireti bol olan Allah'ım, lütfu, keremi, ihsanı, bağışlaması bol alemlerin Rabbi olan Allah'ımız Ya Rabbi. Ancak sana ibadet eder, yalnız senden yardım bekleriz. Allah'ım huzurunda ellerimizi açtık. Senden istiyoruz Ya Rabbi. Başka gidecek kapımız yok Ya Rabbi. Başka bize yardım edecek senden başka kimse de yok Ya Rabbi. Allah'ım ismi azametin hürmetine Ya Rabbi. Celalin cemalin hürmetine Ya Rabbi. Allah'ım dualarımızı kabul eyle. Günahlarımızı affeyle. Allah'ım bizlere rahmet eyle. Allah'ım bizlerden razı ol Ya Rabbi. Kardeşlerimizin okumuş olduğu hatmi şerifleri dergâh-ı uluhiyetinde makbul eyle Ya Rabbi. Eksikleriyle beraber kabul eyle Allah'ım. Eksiklerimiz varsa sen tamamla Ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvelen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, münevver, mudahhar ruhu şeriflerine hediye ediyoruz. Sen ikram eyle Ya Rabbi. Cümlemizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine nail eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bütün peygamberlere, sahabeyi, güzin, ensar ve muhacire, ehli beyte, ehli imana, tabi'ine, tebi tabi'ine, ulemaya, fukahaya, müfessirin, muhaddisin, umaraya, vüzeraya, ehli imana, müslim, müslim ve müslimata, mümin ve müminata Ya Rabbi, rahmetinle muamele eyle Allah'ım. Onların ruhlarını hediye ediyoruz. Sen ikram eyle Allah'ım. Ya Rabbi bu hatimleri Kur'an-ı Azimuşşan'ı okuyanlardan, okutanlardan, bu programı tertip edenlerden razı ol Ya Rabbi. Cümle geçmişlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen ikram eyle Allah'ım. İslam davasına hizmet etmiş, rahmeti Rahman'a kavuşan bütün kullarının ruhlarına. Ya Rabbi devletimize, milletimize hizmet etmiş, rahmeti Rahman'a kavuşan bütün devlet büyüklerimize Ya Rabbi. Rahmetinle muamele eyle Allah'ım. Onların ruhlarını hediye ediyoruz. Sen ikram eyle Ya Rabbi.
Allah'ım, Ya Rabbel Alemin, ey bizleri yoktan var eden, iman üzere yaşatan, sayısız nimetlerle donatan, hastalandığımızda şifalar ihsan eden Rabbimiz, bütün övgüler, hamdü senalar sanadır Allah'ım. Sensin Rahman ve Rahim olan, sensin hesap gününün maliki ve yegane hakimi olan Allah'ım. Ya ilahi, sensin bir tek olan, hiç ortağı olmayan, sensin her şeye sahip olan, mülkünde dilediğine yapmaya kadir olan, sensin zengin olan, ikram edenlerin en hayırlısı sensin Allah'ım. Ya Rabbi, bizler senin aciz kullarınız. Afu mağfiretine, engin rahmetine, sonsuz lütuf ve ihsanına muhtacız ya Rabbi. Sana sığındık, kapına geldik. Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. Zatını hamd ile tesbih ederek sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam getirerek senden istiyoruz ya Rabbi. Her şey sana malumdur ya Rabbi. Zor günlerden geçiyoruz Allah'ım. Salgın hastalıklarla ve afetlerle, susuzluk ve kuraklıklarla imtihan halindeyiz ya Rabbi. Gönüllerimizi ve ellerimizi açtık. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Duaların kabul olunduğu bu vakitte ya Rabbi, huzurunda niyazdayız Allah'ım. Hamdimizi, şükrümüzü, duamızı sana arz ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi. Rahmetini, bereketini, lütfunu, keremini, ihsanını, inayetini istiyoruz. Allah'ım bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım hata ve kusurlarımızdan dolayı bizleri muahaze etme ya Rabbi. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım. Ya ilahi, bizlere şanına yaraşır bir kulluk nasip eyle Allah'ım. Bol ve bereketli yağmurlar nasip eyle ya Rabbi. Esirgeme bizden nimetini, gönder gökten rahmetini, lütfeyle bizlere inayetini ya Rabbi. Allah'ım bize gökten öyle bir sofra indir ki, ilk gelenimizden son gelenimize kadar bizler için bir bayram ziyafeti ve senden bir işaret olsun Allah'ım. Ya Rabbi, katından göndereceğim bir damla rahmete o kadar çok ihtiyacımız var ki Allah'ım bizlere, ümmeti Muhammed'e, İslam beldelerine nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi lütfunla rızıklandır Allah'ım. Zira sen rızık verenlerin en hayırlısısın ya Rabbi. Bize lütfettiğin her bir rahmet damlasını imanımızın ve kulluğumuzun artmasına vesile eyle ya Rabbi. Bedenimiz ve ruhumuza ferahlık sebebi eyle ya Rabbi. Çorak ve kurak topraklara bolluk ve bereket kaynağı eyle ya Rabbi.
Kuruyan topraklara, sararan yapraklara ya Rabbi bereketli hayırlı yağmurlar nasip eyle. Bize nimetini en güzel şekilde ikram eyle ya Rabbi. Gönlümüzde sevincimizi, ticaretimizde bolluk ve bereketimizi artır ya Rabbi. Her türlü afetten ve zarardan, semavi ve araz afatlardan sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım bizlere yağmur ver. Allah'ım bizlere yağmur ver. Allah'ım bizlere hayırlı bereketli yağmurlar nasip eyle ya Rabbi. Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere ve tüm beldelere rahmetinle hayat ver ya Rabbi. Bizleri ümidini kesenlerden eyleme ya Rabbi. İkram sendendir ya Rabbi. Elimizden tut ya Rabbi. Yüzümüzü güldür ya Rabbi. Çiftçilerimizin, ümmeti Muhammed'in yüzünü güldür ya Rabbi. Allah'ım bizleri imandan, Kur'an'dan, haktan, hakikatten, hidayetten ayırma ya Rabbi. Allah'ım güzel hasletlere sahip, samimi, sabırlı, ihlaslı, şuurlu Müslümanlardan eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı sana ibadet eden, şükreden, ibadet eden, namaz kılanlardan eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı bize bağışla ya Rabbi. Onları bütün kötülüklerden muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbi hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Allah'ım bu salgın hastalıktan bizi kurtar ya Rabbi. Allah'ım bu salgın hastalıkta milletimize dayanma gücü ver ya Rabbi. Sağlık çalışanlarımıza, doktorlarımıza güç ve kuvvet ver ya Rabbi. Allah'ım onlardan razı ol. Allah'ım bu hatmi şerifi okuyan kardeşlerimizden şu anda bu hastalığa yakalananlar var. Senden yardım beklerler. Allah'ım onlara yardım eyle. Allah'ım rahmeti Rahman'a kavuşan kulların var. Onlara rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Allah'ım Kur'an'ın nuruyla yüzümüzü nurlandır ya Rabbi. Resulullah Efendimizin ahlakıyla ahlakımızı tezyin eyle. Kur'an'ın bereketiyle evlerimizi bereketlendir ya Rabbi. Devletimize, milletimize zeval verme ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi ilelebet payidar eyle ya Rabbi. Milletimize dayanma gücü ver ya Rabbi. Allah'ım sağlık çalışanlarından razı ol ya Rabbi. Allah'ım kabirde bizi daratma ya Rabbi. Senden başkasına bizi yalvartma ya Rabbi. Cennetini nasip eyle ya Rabbi. Cehennem azabından sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım sana iman eden kullarını zalimlerin, merhametsizlerin, kafirlerin insafına bırakma ya Rabbi. Allah'ım bizleri hıfzı emanına al ya Rabbi. İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru ya Rabbi.
Allah'ım İslam beldelerine, Libya'daki, Azerbaycan'daki, Filistin'deki bütün mazlum ve mağdur kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma ya Rabbi. Askerlerimizi, polislerimizi, emniyet güçlerimizi sen muhafaza eyle ya Rabbi. Sınır boylarında mücadele eden vatan evlatlarımızı, kahramanlarımızı, yiğitlerimizi sen muhafaza eyle ya Rabbi. Vatan elden gitmesin, bayrak yere düşmesin, namuslar çiğnenmesin diye bir hilal uğruna, bir sevda uğruna, bir vatan uğruna ve kelimetullahi hiyel ulya uğruna canlarını seve seve feda eden şehitlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Allah'ım devletimize, milletimize gece gündüz çalışan, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere devlet büyüklerimize güç ve kuvvet ver ya Rabbi. Feraset ver ya Rabbi. Birliğimizi, kardeşliğimizi, dirliğimizi daim eyle ya Rabbi. Bizlere yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi çok seversin ya Rabbi. Affetmek senin şanındandır ya Rabbi. Kulların günah işler. Alemlerin Rabbi olan Allah'ımız kullarını affeder. Allah'ım bizleri affeyle. Duamızı amin diyen kardeşlerimizi affeyle. Ümmeti Muhammed'i affeyle ya Rabbel alemin. Allah'ım bu hatmi şerifi okuyanlardan, okutanlardan, bu programı tertip edenlerden razı ol ya Rabbi. Cennetinle, cemalinle bizleri sevindir ya Rabbi. Kalbimizi nifaktan, amellerimizi riyadan, dilimizi yalandan, gözümüzü haramdan, ırzımızı, namusumuzu kem gözlerden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım azabından affına, gazabından rızana, celalinden cemaline, adlinden lütfuna, senden yine sana sığınıyoruz ya Rabbi. Allah'ım bizleri gamdan, kederden, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, borç altında ezilmekten sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbel alemin. Allah'ım evlenecek olan yavrularımıza hayırlı kısmetler nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım yavrularımıza imtihanlarda başarılar ihsan eyle güzel Allah'ım. Ya Rabbi derdi olan kullarım var. Onlara derman ol Allah'ım. Sıkıntıda olan kullarım var, sana ayandır ya Rabbi. Onların sıkıntısını bertaraf eyle ya Rabbi. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım. Kimin ne muradı varsa ya Rabbi, o sana ayandır ya Rabbi. Kalplerimizin derinlikte olanı bilen sensin ya Rabbi. Senin iznin olmadan yaprak bile yere düşmez Allah'ım. Ya Rabbi kimin ne bir muradı varsa onlara ona nasip eyle. Hayırlısını nasip eyle ya Rabbi. Bizlerden razı ol ya Rabbi. Yaşatacaksan bizi İslam üzerine yaşat. Canımızı alacaksan iman üzerine canımızı al ya Rabbi. Kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek çene kapamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Salatu ve selamu aleyke ya Habiballah.
Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.